Tozlu eski madalyalardan hoşlanmaz mısın? Peki, ya sana Çin'de bulunan bir tanesinin, uzmanların bile açıklayamadığı gizemli bir hikayesi olduğunu söylesem? Hadi gel, birlikte inceleyelim. Çin'in batısında, arkeologlar İkinci Dünya Savaşı döneminden kalma bir mezar keşfettiler. Ama asıl tuhaf kısım bu değil. İçinde, üzerinde Osmanlıca yazılar olan bir madalya buldular. Yani eski Osmanlı İmparatorluğu'nun diliyle yazılmış. Daha da tuhafı, bu madalyanın tasarımı o kadar eşsiz ki, Türk uzmanlar bile daha önce böyle bir şey görmemişler. Bazıları, bunun o çalkantılı yıllarda Asya'daki gizli Türk görevlerinin bir kanıtı olabileceğini söylüyor. Ve işte en can alıcı nokta, Çin hükümeti bu madalyayı sergilemedi veya hakkında pek fazla bilgi paylaşmadı. Peki, bilinmeyen bir Osmanlı madalyası, Çin'deki bir mezara nasıl geldi? Ve neden detayları Türk tarih kitaplarında eksik? Tarih gizemlerle dolu ve bu daha yeni başlıyor.